Merhaba sevgili dostlarım. YouTube için hazırlamış olduğumuz TürkHoca adlı kanala bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, bu videodaki konumuz e, Müslüman mıyız? Müslümanlık, iman etmek konusu. Son derece basit gelen, yani kulağa son derece basit gelen bir konu. Ancak işin öyle olmadığı e, çıkacak ortaya şimdi. Yani mümkün olduğu kadar kısa tutacağım zaten. İki tane ayetten örnek vereceğim. Bu iki tane ayet neredeyse kelimesi kelimesine e, aynı, çok benzer ayetler. Bu iki ayette Allah istediği insan tipini tarif ediyor. Bakın, istediği, Allah'ın istediği insan tipi. Şöyle diyor ayette. Son derece kısa olarak söylüyorum. İman edenlerle Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiler Allah'a ahiret gününe inanıp erdemli davranırlarsa onlara korku yoktur. Tekrar ediyorum. Bakın çok önemli. İman edenlerle Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiiler Allah'a ahiret gününe inanıp erdemli davranırlarsa, yani iyi işler yaparlarsa, güzellikler yaparlarsa onlara korku yoktur. Bizim derdimiz de zaten bu değil mi? Yani Allah'ın gözüne girmek değil mi? İşte Allah bizden ne istediğini anlatıyor. Erdemli davranmak, Allah'a ahiret gününe inanmak bizim için yeterli. Şimdi e, burada ne istiyor bizden? Erdemli olmak ne demek? Şimdi eski adıyla fazilet sahibi olmak. Yani e, yardımsever, güler yüzlü, anlayışlı, müşfik, korumacı, ahlak sahibi gibi. Yani zaten herkesin bildiği güzel davranışlardan bahsediliyor. Zaten bu davranışlara sahip olmak, erdemli insan olmak demek. Ve işin enteresan yanı, iman edenlerle Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabileri de katıyor buna. Sabiler ne demek? Şimdi Hristiyanlar anladık, Yahudileri ve iman edenleri anladık. Sabiler ne demek? Şimdi e, benim kafamda iki tür e, bilgi var. Yani iki bilgi var. İkisini de katıyorum ben bunun içine. E, bazı geçmişteki bazı alimler Sabilerin o dönem Peygamberimiz zamanında işte e, çölün bilmem neresinde yaşayan bir kabile varmış da o. Yani küçücük bir kabileyi buraya tutup da herhalde e, genelleyecek hali yok Rabbin. Ancak şu var, e, Sabi bir, kendisine Kur'an-ı Kerim bizzat ulaşmamış farklı dinlere sahip olanlar.
Yani bizzat Kur'an'ı görmemiş, böyle bir e, şey teklif almamış olanlar ile bir de e, Allah'a ahiret gününe inandıkları halde, ki öyle diyor, herhangi bir dine bağlı olmayanlar, yani şimdiki Türkçe karşılığı deistler. Bu benim e, içtihadım. Tutar başka biri başka şekilde tarif eder. Siz başka türlü anlarsınız. Bilmem, benim kimseyi cehenneme atmak gibi bir niyetim yok. Ben güzel yanından bakıyorum güzel insanlara. Güzel insanları da tutup da cehennemin dibine göndermek gibi bir niyetim yok. Ebediyen cehennemde yanacaksınız demek ne bana ne karşımdakine ne de Allah'a hiçbir şey kazandırmaz. Hucurat suresi on dördüncü ayette bakın şöyle diyor. İman ettik demeyin. Müslüman olduk deyin. Hoppala. Ya ne demek şimdi bu? İman ettik demeyin, Müslüman. Şimdi diyor ki bir olay olmuş orada, diyor ki bir dakika, siz sadece Müslüman olduk diyebilirsiniz. İman ettik de ha, iman ettik dedirtmiyor Allah. Müslüman olduk. Bu ne gibi arkadaşlar biliyor musunuz? Hani Medine'de, e, Medine hayatından sonra Mekke'nin fethi için Mekke kuşatıldığında Ebu Süfyan Müslüman oldu ya. Nasıl Müslüman oldu? Canı gönülden. <laughs> Yok öyle değil. Bunu herkes biliyordu zaten. Peygamberimiz de biliyordu. Müslüman oldum dedi. Yani teslim olanlardan oldum dedi. Müslüman olmak ilk aşama. <laughs> İman etmek farklı bir şey. Farklı bir dalga boyu, farklı bir boyut. İman etmek farklı bir şey. Müslüman olmak sıradan bir iş. Kabul ediyorum yani. Şimdi sokakta aman oruç tutar gibi yapayım anasını satayım numarası bu. Ee, Ebu Süfyan aslında gücü kabul etti. Hepsi bu. Ya ister Allah'ın gücünü kabul etti, ister Müslümanların e, askeri gücünü kabul etti. Bilmem. Ama iman ettik değil. Müslüman olduk deyin diyor Allah. İman etmekle Müslüman olmak ayrı bir şey. Bir insan önce Müslüman olabilir. Ya hoşuna gitmiştir. Kur'an'ı bir iki defa okumuş. Allah bu din güzel bir şeymiş der. Müslüman olur. Erdemli olma özelliklerine bizzat sahip olduğunda işte o zaman iman etmiş olur. Ee, eğitim, bir eğitimci olarak ben e, tarif edeyim size. Eğitimin e, göstergesi şudur. Hani eğitim öğretim diyoruz ya, eğitim nedir? Öğretim nedir? Diyor. Eğitim şudur arkadaşlar. Eğitim yapılan çalışmalar içerisinde İnsanda davranış değişikliği meydana geliyorsa bu bir eğitimdir. Yani sistemin içinde mesela çocuğunuza öğretmeye çalışırsınız, öğretmeye çalışırsınız, yıllar boyunca uğraşırsınız. Sokağa çöp atma, sokağa çöp atma dediniz. Sizin yanı, yanınızda asla yapmıyor. Ama yalnızken atıyor çöpünü. Eğitim gerçekleşmemiş demektir. Eğitim olabilmesi için davranış haline gelmiş olması lazım. Öğretim de bu sistemin kendisi, yani eğitim sisteminin kendisine öğretim denir. Eğitim farklı bir şey. İşte burada eğitim almış olanlar iman etmiş oluyor. Yani okulda üniversite bitirmek değil. Bu erdemlilik eğitimini sindirmişse, artık bir davranış haline gelmişse, yani hala yani yalnızken de güler yüzlü, e, müşfik, hayvanlara karşı saygılı, doğaya karşı saygılı, e, kendisi gibi düşünmeyen insanlara saygılı, kibar, düşünceli, ince fikirli. Bu insan her zaman böyle davranıyorsa, bu artık onun karakteri haline gelmişse o zaman mümindir. Yoksa herkes Müslüman. Mikrofonu uzat. E, Müslüman mısınız? Elhamdülillah Müslümanım. Elhamdülillah ne Müslümanız? Değerli arkadaşlarım, burada yani şu anlattıklarımdan artık e, Bakara altmış iki, Maide altmış dokuz ve Hucurat on dördü siz de not alın bir yere, inceleyin. Göreceksiniz bu söylediklerim kabul görecek bilgilerdir. Dolayısıyla herkesin Müslüman olduk demesi bizi bağlamaz, enterese etmez. Ee, Müslüman olup olmaması aslında kimseyi ilgilendirmez. İman etmiş olması da kimseyi ilgilendirmez. Allah'la arasındaki meseledir. Ama Allah'la arasındaki meseleyi çözdüğünde insanlarla arasındaki meseleyi de çözecek iman eden kişi. Bir iyi bir Müslüman. Yani iyi bir Müslüman aslında iman etmiş kişidir. Ee, bu videomu burada sonlandırıyorum. Tekrar başka bir e, konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.